Herkese merhaba arkadaşlar. Şu anda e, ortak yazılım Tactical Arbitrage'ın ürün arama bölümündeyim. E, burası İngilizce. Hani herkes İngilizce anlamayabilir. O yüzden Türkçe'ye çevirmek istedim. E, ben ne yapmak istiyorum? Ben e, Amerika'dan e, herhangi bir siteden alıp e, Kanada'da satmak istiyorum. Kanada'yı işaretleyelim. İnternet sitesi olarak istediğiniz herhangi bir site olabilir. Ee, Amazon'un sitesi olabilir. Buradan Amazon'un amazon nokta com'a girip sağ tarafta kategoriler açılıyor. Buradan kategorilerin alt kategorileri var. Ee, örnek veriyorum işte elektronik, işte elektronik altında kamera ve fotoğraf diyor. Hani bunun da altına girip işte sadece çanta ve kılıf, işte dijital kamera, hani böyle tek tek seçebiliyoruz. Biz şimdilik örnek olsun diye e, İngilizceye çevirmeden olmuyor yalnız bu arada, bilginiz olsun. Yani şöyle göstereyim. Çanta kılıfı işaretledik, dijital kamera işaretledik. Şurada toplu ekle dediğimiz anda e, eklenmiyor. Bu bir bug gibi bir şey. Şuradan da görebilirsiniz. O yüzden biz tekrar gelip elektronik çanta kılıf, şunu İngilizceye çevirip şöyle bir kere tık tık yapınca bak mesela burada iki oldu, gördün. Şuradan mesela şu ikisini add to bulk dedik. Evet, buraya geldi. Şimdi burada neler var? Burada e, şu bölümlere çok fazla ellemeye gerek yok. Ben daha çok aşağıdaki filtre kısımlarıyla ilgileneceğim. E, kolay toplu kullan diyor. E, kullanmayabilirsin, kullanabilirsin. Size kalmış bir şey. Şimdi burada diyor ki üçüncü taraf satıcıları sonuçtan kaldırın. Büyük boy ürünleri kaldırın. Ben büyük boy ürünleri satmayı çok sevmiyorum. Çünkü Amerika'dan Kanada'ya göndereceğim için kargo maliyeti oluyor. Stokta olmayan ürünleri kaldırıyorum. Amazon bir satıcıysa ve şimdi stoktaysa kaldırıyorum, örnek veriyorum. Tehlikeli madde, hazmat ürünse kaldırıyorum. Ee, hesaplan, yani bu bizim için önemli, hesabımız için kısıtlanmış. Ee, zaten kaydedilmişse kaldırıyorum. Hani bir daha bir daha aynı ürün bulmayalım diye. Üründe birden şey pardon üründe birden fazla miktar varsa onu geç, tahmini satışı geçtim. Ürün varyasyon sayıları şundan fazlası kaldır. Ben çok varyasyon ürünleri sevmiyorum. O yüzden iki varyasyon en fazla diyorum. Tahmini satışlar kısmına şimdilik girmeyeceğim. E, çünkü yani tam tutturamayabilir vesaire. Bu tarafa geliyorum. Diyor ki rekabetçi Amazon lojistik satıcıların sayısı şundan fazlaysa kaldır. Örnek veriyorum, ondan fazla satıcı ben e, istemiyorum. E, ya da beşten fazla satıcı istemiyorum. Yani F B A e, kapışacağım insanlar beşten az olsun istiyorum. İnceleme sayısı şundan azsa ben onu az tutuyorum, beş diyorum. E, yeni bir ürün olabilir, yeni bir trend yakalayan ürün olabilir. O yüzden çok önemli değil.
Derecelendirme benim için önemli. Çünkü geri iade söz konusu olabilir. Burada buçuklu, yani noktalı yazabiliyoruz. Bak şurada görü-, görüneceği gibi üç nokta iki diyor mesela. Ben minimum üç buçuk yıldız, yani üç buçuk olsun derecesi diyorum. Satıcı sayısı şundan azsa kesinlikle iki yazıyorum. Nedeni de şu, bir olursa eğer kendi marka satıcısı olma ihtimali çok yüksek. O yüzden en aşağı iki diyorum. Ve, e, fazlasını boş bırakıyorum. Yani istediği kadar olsun. E, benim için çok önemli değil diyorum. Onun nedeni de şu. Bir üründe örnek veriyorum altmış tane satıcı vardır. Fakat iki tane F B A'ci vardır. Ben, e, arbitraj yaptığım için, drop yapmadığım için, e, benim için çok önemli değil. Yani benim için F B A sayısı önemli. üç tane F B A'ci vardır. İşte yirmi tane F B M'ci vardır. Çok önemlidir. O yüzden buraya boş bırakıyorum. Siz elersiniz. Kaynak fiyatı şundan düşük olan ürünleri kaldır. Ee, şundan yani Amerika'daki alacağın, Amerika Amazon tarafından alacağın şeyin şundan düşük olan ürünleri kaldır. Ben bunu çok kullanmıyorum. Ee, ama Amazon fiyatının altında olan ürünleri, yani Kanada'da satış fiyatı, örnek veriyorum ben otuz doların altında olan ürünleri, e, kaldırmasını istiyorum. Sevmiyorum. E, çünkü bir yirmi dolarlık bir ürün zaten kargosuydu vesaire, e, para kazandırmıyor bana. Yani benim görüşüm öyle, çoğu, çoğu ürün öyle yani. Marka, markaları yani şuraya markaları yazabiliriz. İşte örnek veriyorum Lego vesaire gibi. O kadar çok detaya girmiyorum. Amazon başlıklarındaki, işte şu Amazon başlık sözcükleri içiyorsa ona girmiyorum. Amazon Buy Box en azından değilse ürünü kaldır. Ona girmiyorum. Amazon stokta varsa kaldır. Buna girmiyorum. Burada şöyle bir İngilizceye çevirelim. Evet, bayağı işaretledik zaten. Şimdi kaynak başlıkları diyor. Burada kelime ile ilgili aramalar var. Oraya girmiyorum. Ben şurada hazırlanma aletinde geçiyorum. Ee, kar. Şuraya R O I'sini en az yüzde otuz yapıyorum. Benim için önemli. En az yüzde otuz olması lazım diyorum. Ben buraya yüzde otuz yapıyorum. E, çünkü karlılık önemli. yüzde otuzun altındakiler kurtarmıyor zaten. E, kargosu vesaire falan. Şu anda ne yaptım ben? İki tane kategori seçtim. Alt kategori seçtim. Yani kategorinin kategorisini seçtim. Elektronik altında, kamera fotoğrafının altında iki tane aksesuar ve çanta kılıflar diye seçtim. Şimdi geriye sadece e, search etmek kalıyor. Burada ön belleği ayarlama olayı var. Canlı üç saat, iki gün, beş gün falan diye. Ben ortalama hep iki gün seçiyorum. Siz de erken yapabilirsiniz. Yani üç saat e, olabilir ya da dört günlük bir veri olabilir. Ben iki günlüğü ayarlıyorum. E, Amazon nokta com yaptığım için buraları çok şey yapmıyorum ve ellemiyorum. Atladığım yerler illaki olabilir. E, ben bu şekilde filtreleme yapıp e, search dediğimde arama kısmı çıkıyor.
E, ve aramaya başlıyor. E, bu seçeceğiniz kategoriye göre birkaç saat ya da birkaç gün sürebilir. E, öteki türlü buraya geldiğimiz zaman da e, bittiği zaman e, aramamız completed diyor. Şu anda süren aramalar bunlar. Şurada completed. E, buraya gelip buradan View Data deyip ürünleri bulabiliyorum. E, burada da en önemli filtrem şu. Tıklıyorum buna. Hani öncelikle ilk baktığım filtrem şuradaki F B A satıcısı. Benim için en az bir olmalı. En az bir F B A'ci olsun diyorum. Ve burada en az bir F B A'ci olan e, satıcılar, daha doğrusu ürünler çıkıyor. Bir tanesine tıklayalım. yedi nokta doksan dokuz dolarmış. Bu şimdi başka bir aramaya girdik. O yüzden öyle gözüküyor. İşte beş seksen dörtmüş. Aa, büyük para kazandık falan gibi. Ee, durum bu. Ee, teşekkür ederim. Bize bu e, platformu, bize bu kullanımı sağlayan e, abimize de teşekkür ederim. Amazon yazılımları nokta com'a ortak kullanım e, birçok şey var. E, bizim çok işimize yarıyor. Aylardır kendisinden e, bu hizmeti alıyoruz. Tekrar teşekkür ederim. Kalın sağlıcakla.